Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir oynayacağız. Bugün çocukluğumuzun en efsane oyunlarından bir oynayacağız. Egg of War 2. Hadi bakalım. Nasıl çok heyecanlıyım. Çünkü bu oyunu çok iyi oynuyorum. <laughs> Hadi bakalım yüklensin. Yüklensin. Oyun açıldığı zaman sizi ben yeniden başlarız. Tam oyun başlıyor. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar. Baya baya güzel bir oyun söyleyeyim. Ben şuna gel şuna. Hadi bakalım. Ben bu oyunu bayağı bir sonra almıştım. Çok fena çaktı. Hadi şuradan kulemize bir şey ekleyelim. Şimdi adamlar. Hadi aslanım. Hadi hadi. Şurada. Bir gıcık geldi bak. Oyna sanırım. Hadi çak çak. Çak çak. Çak çak. Vur. Vur kafasına, vur kafalarına, kafalarına, vurun kafalarına aslanım. Ya biz böyle çok iyi ilerliyoruz. Hadi çok iyi gidiyoruz. Bir şu sonlandırışta bir şey bakayım. Ha, şuradan ikinci seviye salonuna gibi. Bir şuna. Arkadaşlar bir şey bakayım. Top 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 top. Çok iyiymiş. Hemen şundan. Hemen daha şunu çok kötüymüş. Hop hop. Vur ona aslanım. Hadi vur aslanım. Vur aslanım. Hadi aslanlarım. Yaparsanız aslanım. Hadi çatlıyoruz. Of fena. Bu olay bayağı bir gelişmeye gidiyor. Şunu da at. Şunu da şuna koyuyorum. Şunu da koyalım. Ne oluyor? Ya, kaç kalkan yaptım. Şunu az kapıştı.
Hemen aşağı şunu. Bayağı kötü oldu bu. Kötü kötü indik. Yenilmekten aşağı düşmek istemiyorum. Hadi bakalım, hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Yok, başladım şimdi de go. Tamam, hadi devam ediyoruz. Vurun aslanım, hadi vurun. Hadi vurun. Bu çok çok çok. Çok. Hadi atalım. Yeniyoruz aslanım, hadi. Hadi vurun aslanım. Hadi aslanım, vurun aslanım, hadi hadi. Çok güzel oyun bu. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bundan güzel oyunu bulamaz. Bundan güzel çalabilirsiniz. İkinci oyunu bu benim için. Hadi ağzına sıçtık. <clears throat> Bakın onlar da çok güzel. Sayılmazlar. Biz aynı. Ben Pelevan kullanıyorum bu etapta genelde çok. Ama şuradan Golden Eagle koyayım bir tane ateş kuşlarını pat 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 pat. Hadi vurun sana, vurun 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 ve vuruyoruz lan. Hadi şunu koyayım. <clears throat> Hadi vurun sana, vurun, yaparsanız aslanlarım hadi. Hadi vurun. Koş koş koş. Şu ateş Golden Eagle'ı iyi ki koymuşuz. Bu arada bu videonun bu kanalın takipçilerine söylüyorum. Çok güzel oyunlar var doğrusu. İlk günden bayağı bir video çekeceğim ben söyleyeyim. Ve burada ilk gün. Yani bugün bayağı bir video çekeceğim çünkü şu an iyi ilerliyoruz, bayağı iyi ilerliyoruz. Bum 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 bum. Şöyle Griffin koy şuraya bir tane şundan bir.
Tamamdır, çok iyi. Şundan al. Şundan al. Ve şundan al. Tamamdır. Griffin koy şuraya. Şöyle şuna. Bir tane şuna. Tamam, çok iyi. Kapışmayı çok iyi ilerliyoruz ve madem çok da ilerideyiz. O ya şu koymuşum ki başta. <laughs> Birbirlerinin adamlarını öldürüyoruz. <laughs> Çok saçma. Hadi çakalım, çakalım askerleri. Bunu da sudan, çakalım aslanım. Şundan koy. Şunlardan koyalım. Çok iyi ilerliyoruz. <clears throat> Hadi bu artı bir tane aynısından bir tane daha koy orta. Tamam, iyi gidiyoruz, yeniyoruz. Şu anda çok saçma bir yer geldi ama. Vallahi bu bana bayağı bir zamanda da çağlar bu. Bu adam bu olay fazla uzayacak. En iyisi bir tane şuradan koyayım. Bu olay fazla uzuyor. Haydi vurun aslanım. Savaşa devam. Yok çok çıktı ya. Bu oyun çok <laughs> bir zaman geçecek. Valla bu yeni çağa kadar ilerler. Valla bu iş bunun sonraki çağa kadar ilerler. Valla bayağı bir sürer ya. <laughs> Çok komik oldu. Bakalım yeniyor olacağız. Son çağa yaklaştık. Fazlasıyla uzadı. Aslında büyücüm bir ömrü var. Bunu yine aldım. <laughs> Kariyer gözümüye bak yok. Of, fena çekiyoruz arkadaşlar. Bu savaş bayağı bir uzadı. Evet dostum, bayağı bayağı bir mevzu uzadı. Evet, bayağı uzadı bu. Haydi kapışıyoruz kapışıyoruz ama bitmiyor ya. Bu etapı nasıl bitecek ya? Ha, bekleyin, yükleniyor sanırım. Hadi yeni çağ, yeni çağ, yeni çağ, yeni çağ, yeni çağ. Oho. Sen bu olayı bozacağız şimdi. Şunu koyalım. Tamamdır, kazan. Bu olayı bozacağız şimdi. Evet, onu böyle bir top koyacağız anlaşılan. Şunu koy. Şunu koy. Topçu Hüseyin taktiği. Bakın benim bir taktiğim önünde bir atçı, bir tane de topçu var arkasında. Ben buna da Topçu Hüseyin diyorum. Hadi, hadi bakalım aslanım. Hadi yaparsınız. Hadi. Yaparsınız aslanım. Hadi aslanım. Çakın. Çakın aslanım. Ya Topçu Hüseyin çıkarayım şuraya. Topçu Hüseyin taktiği. Bu. Bu. <laughs> Çok güzel bu taktiği. Çok seviyorum Topçu Hüseyin adı. Nasıl yaptı? Öldürdüler bir tane. İyi ki bak şu savunmayı yapmışım arkadaşlar. Tamam. İyi tamam, az kalmış. Bundan sonra yeneceğiz. Ondan sonra uzakacağız zaten. Topçu Hüseyin taktiği. Size güveniyorum. Hadi bakalım sanırım. Hadi vurun aslanım. Hadi. Hadi. Şuraya bomba. Bom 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 bom. At top at. İki tane top. Tuş top. Çok fazla top lazım bana. Çok pis savaş çıktı. Bayağı pis savaş çıktı bakın. Hadi savaş aslanım. Oy, rakip de böyle level atlamış ya. Hadi hadi aslanım hadi. Hadi. Hayır. Ama Topçu Hüseyin. Topçu Hüseyin. Zat. Oo, tamam iyi ilerliyoruz. Rakip de bayağı ilerlemiş. Biz de ilerledik. Hop hop. Hadi. Topçu Hüseyin. Ölelim bayağı level geride.